Herkese merhabalar. İnsan İradesi ve Kader ikinci din dersimizde beraberiz Tonguç Evren. Benim sekizinci sınıftaki ikinci din dersimizde çok önemli bir konu göreceğiz. Kesinlikle L G S'de bununla alakalı soru geliyor. Bunu da çok dikkat etmeni istiyorum. Hadi bakalım o zaman dersimiz başlasın. Bir kere Tonguç Evren, anahtar kavramlarımız şunlar. Bir kere bak, irade, sorumluluk, külli irade, cüz'i irade. Peki bu ne demek? Şimdi ilk başta şöyle düşün. Sen burada beyazsın, burada ise siyahisin. Peki bunun oluşmasını sağlayan kendi iraden mi evladım benim?
Hayır hocam.
Harikasın. Hayır, dediğin gibi senin iraden değil. İşte bu Allah'ın iradesi. Biz buna Tonguç Evren külli irade diyeceğiz. İşte burada senin siyahi veya beyaz olmanı veya anneli babanın kim olduğunu belirleyen şey aslında Tonguç Evren benim külli irade. İşte burada Allah devreye giriyor. Allah yani yaratan devreye giriyor. Yaratanın bizim üzerimizde çok büyük bir iradesi var. Nedir? Nerede doğduğumuza, işte ner, hangi annenin babanın çocuğu olduğumuza, işte bizim e, siyahi mi beyaz mı olduğumuza, bunlara külli irade karar veriyor. Yani Allah karar veriyor. Peki cüz'i irade nedir? Bizim kendi irademiz. Yani kendi sorumluluklarımızla, kendi bilincimizle, kendi aklımızla yaptığımız seçimler. Zaten irade demek seçim yapabilme yeteneği demek. Dolayısıyla irademiz var, bütün insanların iradesi var ve onlar da seçim yaptıkları zaman cüz'i irade, yani insanın iradesiyle seçim yapmış oluyorlar. İşte ben siyahi veya beyaz olacağıma külli irade tarafından karar veriliyor ama benim şu kıyafetleri giyeceğime veya bu kıyafetleri gireceğime cüz'i irade, yani insanın kendi seçim yeteneği, kapasitesi karar veriyor diyoruz. Ama biz bunların sonucunda da sorumluluk alıyoruz. Mesela iyiyi de seçebiliriz, kötüyü de seçebiliriz. İşte bu durumda sorumluluğunu kendimiz üstleniyoruz. Diyor ki Allah, İyiyi seçersen her zaman kazanırsın. Öğretmenlerimiz diyor ki çalışırsan L G S'de başarılı olursun. O zaman Tonguç evladım benim, çalışmazsan da başarısız olma sonucuna katlanırsın. İşte sorumluluğunu alman gerekiyor yaptığın seçimlerde. Çalışmayabilirsin istersen. Hiç umursamayabilirsin dersleri ama o zaman da sorumluluğunu almak zorundayız. İşte bu çerçevede seninle beraber hadi bakalım gel konumuzu daha detaylı öğrenelim. Bir kere insanlar yaptığı davranışlardan sorumludur Tonguç evladım. Sorumluluk çok önemli bir şey. İnsanın hayatı boyunca hep karşımıza gelecek bir e, aslında olaydır. Her şeyden sorumluyuz. Her yaptığımızdan sorumluyuz. Neden peki? Neden böyle bir şey var? Bir kere insan Allah tarafından akıllı ve irade sahibi olarak yaratılmıştır. Tabii ki aklını kaybetmiş insanlara, mesela işte e, gerçekten de bazı insanlar ne yazık ki akli melekeleri derler böyle. Akli düşünce yeteneklerini kaybederler. Hastalıklardan, kazalardan veya işte unutkanlık olabilir ve benzer Alzheimer gibi hastalıklar olabilir yaşlanınca. Bunların her birisinde aslında insanlar sorumlu olmuyor. Hatta Türk Ceza Kanunu'nda bile E, bir insan bir suç işlediği zaman ilk başta aklı yerinde mi diye bakılır. İşte sorumlu olabilmesi için, mesela diyelim ki biz bir suç işledik, Allah korusun, inşallah yapmayız hiçbir zaman. Ama suç işlediğimiz zaman bundan sorumlu tutulup hapse gidebiliriz değil mi? Allah korusun. İşte bunun gibi sorumluluk e, insana yüklenmiştir ve ama bunun en önemli şartı Tonguç Eren Bey'im akıl ve düşünme yeteneğidir. Yani ilk başta akıllı olmamız ve irade sahibi olmamız ve düşünme yeteneğimiz. İrade sahibi olmak ne demek? Belli bir yaşa gelmek. Yani dört beş yaşındaki çocuğun iradesi yoktur ki daha yeni annesine babasına bağlı bir şekilde büyür. iki üç yaşındaki çocuk. Dolayısıyla burada hani hem akıllı hem düşünme yeteneği olan, hem belli bir yaşa gelmiş, eylemlerinden sorumlu olan ve en önemlisi de özgür olan. Şimdi eskiden aslında elli yıl önceye kadar, altmış yıl önceye kadar Amerika'da kölelik vardı. Yani işte İngiltere e, kölelik ticareti yapıyordu. Yani dünyanın en gelişmiş ve en modern ülkeleri dediğin ülkeler aslında altmış yetmiş yıl önce köle ticareti yapıyorlardı. Yani özgürlük diye bir şey yoktu aslında. Özgürlük yeni trend aslında. Son altmış yetmiş yılın trendi. Ondan önce gerçekten de özgürlük diye bir şey yoktu. İşte o yüzden eylemlerinde özgür olan insanlar ancak sorumlu tutabilir. Bu da önemli. Ve en önemlisi de vahiy ile doğru yol gösterilmiş insanlar. Yani e, birçok insanı zaten ilahi kitap e, ne olduğunu, işte Kur'an, İncil, Tevrat, bunların varlığından haberdar insanlar veya dinlerden haberdar. Bunlar da aslında Allah'a karşı sorumluluğumuzu bizim gösteriyor diyebiliriz. Peki o zaman şimdi hemen sana bir tane örnek göstermek istiyorum. Şimdi bir robot var. Burada gördüğün gibi işte bu kutuyu kaldırıyor. Bu, biz de bu kutuyu kaldırmaya çalışıyoruz. Şimdi bir kere robotun hareketleri ve tepkileri programcıların ona yüklediği kodlar doğrultusunda gerçekleşiyor. Tabii şimdi yapay zeka robotları birazcık daha farklı. Yapay zeka kendi kendini böyle resmen hani yönetmeye çalışıyor. Çok enteresan bir şey. O da başka bir boyut tabii ki. Kendi düşünce ve duygu ve istekleri yok robotların, değil mi? Mesela yapay zekada hala duygu ve düşünce ve istek diye bir şey yok. Ama yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Bu da korkutucu bir şey tabii ki. Sadece programlandığı şekilde e, tepki verebiliyor bu arkadaşlar. Yani sen bunu itersen işte sağa doğru düşmemeye çalışıyor ve benzeri. Veya işte e, sen bunun elini e, böyle aşağı doğru itersen ne yapıyor? Yukarı doğru kaldırmaya çalışıyor gibi belli bir programı var. Ama insanlarda özgür irade var ve kendilerine sunulan farklı seçenekleri değerlendirerek, yani A mı B mi, C mi D mi, kendi değerleri, istekleri ve inançları ve hedefleri doğrultusunda yapacaklarını, yani eylem demek yapacaklarını belirliyorlar. Dolayısıyla insanların davranışı ve yaptığı olaylar birçok şeye bağlı. Ama robotta Otomatik, yani resmen belli bir koda göre çalışıyor. Bu da çok önemli. Peki hemen şimdi cüz'i ve külli iradeye bakalım seninle. Ama öncesinde sana şimdi hemen öğrenme atlasımızı hatırlatmak istiyorum. Bir kere kader ve kaza inancını bitirdik. Bu dersimizi bitirdik. Şimdi ikinci dersimize geldik Tonguç İlhan Bey'im. Burada yetmiş soru çözmeni istiyorum. Önemli bir konu çünkü bu. Ve buradan çözeceğin soruları lütfen buraya yaz. L G S mutlaka katılmışsın zaten. Biliyorsun öğrenme atlasımıza göre din dersimizi hemen sana şunu göstermek istiyorum. Önemli çünkü burası. Din dersimizi Tonguç'um bütün sekizinci sınıf din dersimizi, L G S din dersimizi toplam on altı derste bitireceğiz. on altı ders Hazreti Nuh'la bitiyor. Kader ve kaza inancıyla başlıyor. Burada çözmen gereken soru sayıları burada Tonguç Evladım benim. Ve aynı zamanda yol haritamız da burada gördüğün gibi. Şimdi şampiyon kampındayız. L G S şampiyon kampı, sonra yazılı kampımız, atak kampımız ve ikinci dönem şampiyon kamplarımız, ilk tekrar kamplarımız, son tekrar kamplarımız, son atak kamplarımız. Ya gerçekten de dolu dolu bir L G S kamp programı bizi bekliyor. Şampiyon kampının içerisinde zaten sana böyle gün gün ödevler veriyoruz ve burada da yapacağımız e, videolarımız zaten burada liste şeklinde var. Bu haftayı bitirdik. Şimdi artık üçüncü haftaya gidiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. L G S'de önden gidiyoruz. Okuldan da önden gidiyoruz. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi hemen bu ödevlerini de hatırlatmak istiyorum sana. E, zaten görevlerin şeklinde TAS'ta göreceksin bu görevlerini, ödevlerini. T beş, T altı, T yedi Dinamo Din'den, tüm derslerden T bir din kısmından tabii ki. Zoru Bankası onda on kitabımızdan. Zoru Bankası din yazmışız buraya ama Zoru Bankası onda on. Yani bu kitabımızdan da T bir ve T ikiyi yapmanı istiyorum din kısmından. Hadi bakalım o zaman insan iradesi ve kader konusundaki en önemli başlığa geldik. Yani o da nedir Tonguç Eren Bey'im? Bir kere burada bilmemiz gereken en önemli şey külli ve cüz'i irade nedir? Allah'ın mutlak ve sınırsız iradesi, seçme yeteneği e, ve her şeye hakim olan, her şeyi içine alan iradeye biz külli irade diyoruz. Külli deyince aklımıza o zaman Allah'ın iradesi gelecek. Cüz'i irade de Allah tarafından insana verilen sınırlı özgürlük ve insanın tercih etme kabiliyeti. Sınırlı özgürlük neden peki? Sınırlı dememizin sebebi şu. İnsan her istediğini yapamaz. İstese bile yapamaz. Yani hepsini yani mümkün değil. Hani e işte aynı anda iki yerde olamayız mesela. İşte sallıyorum e, mesela yarın Mars'a gidemeyiz. İşte bu Allah'ın iradesi yanında çok küçük bir irade, onu söylemeye çalışıyoruz. Ve tabii ki insan çok başarılı olmayı kendi dairesinde, bak kendi dairesinde, kendi tercih dairesinde en uzak noktalara gitmeyi hedefleyebilir. Ama belli bir şey vardır. İnsan ırkını seçemez, insan cinsiyetini seçemez, insan kalp atışını, doğa olaylarını, yani kalp atışı bir anda durabilir Allah korusun. Yani o tamamen, hatta çok enteresan, kalbin sinirleri beyne bağlı değil. Kalbin sinirleri kendi içinde atıyor. Yani kalp apayrı bir kendi beyni, küçük beyni olan bir organ aslında. Dolayısıyla kalp özel bir organ. Doğa olayları, anne ve babamıza karar veremiyoruz. Depreme, sele karar veremiyoruz. Nefes alıp vermeyi biz kendimiz kontrol edemiyoruz. İstemsiz bir şekilde omurilik soğanımız oluyor mesela. Doğum yeri ve tarihimizi biz seçemiyoruz.
Göz, saç rengi, ten rengi biz seçemiyoruz. Ama biz burada tabii ki hani e, ufak manipülasyonlar yapıp gözümüzün rengini, saçımızın rengini değiştirebiliriz. Ama bunlar bizim genetiğimizde yoktur işte. Dolayısıyla Allah bizim genetiğimizi, akrabalarımızı, ırkımızı, kalp atışımızı, her şeyimizi aslında belirliyor. Aynı zamanda biz neyi belirleyebiliyoruz? Bizim de seçim yeteneklerimiz var ve biz bu yeteneklerine göre aslında sorumlu tutulacağız. Mesela dini tercihimiz. İslamiyet mi, Hristiyanlık mı, Budizm mi? İşte bir sürü farklı din var. İstediğini seçebilirsin. Allah demiş ki özgürlük senin, istediğini yap demiş. Ama bundan sorumlu tutulacaksın demiş. Yani e, ateist olabilirsin istersen, istersen deist olabilirsin, hiç fark etmez. Ama önemli olan bunun sorumluluğunu alabilmek. Meslek seçimi, iyi ve kötü ahlaki davranışlar, eş ya da arkadaş seçimi, bunların hepsi bizim seçim yeteneğimizin içerisinde. Biz bunlara da cüz'i irade diyoruz işte. Şimdi insan iradesi o zaman aslında cüz'i irade demek. Mesela voleybol oynamayı isteyebiliriz ve yapabiliriz. Sinemaya gidebiliriz, dünyayı gezebiliriz. Becerilerimiz, iletişim becerilerimizi, e, sabır, e, organize etme, geri bildirim gibi becerileri biz kendimiz geliştirebiliriz istersek. Ama bazı şeyleri Allah belirliyor ve gerçekten doğuştan bize geliyor. Genetiğimizden geliyor. Mesela işte kadın olmak, işte e, Denizli'de doğmak, bin dokuz yüz seksen dokuzda doğmak, isminin Yasemin Bulut, kendin koymuyorsun ki annen baban koyuyor sana. Gerçekten de bu da çok enteresan. T C uyruğunda olmak, Danimarkalı da olabilirdin, Papua Yeni Gine'de olabilirdin. Yani farklı farklı ülkeler olabilirdin. Ama sen Türkiye Cumhuriyeti'nde doğmuşsun mesela. Şimdi burada sorular nasıl geliyor diyorsan bana, bir kere ayet soruları çok geliyor bu konuyla alakalı. Külli iradeyle ilgili mesela Allah dilediğini mutlaka yapandır. Bak Burç suresi on altıncı ayette bize bu ayette Allah dilediğini mutlaka yapandır. Allah'ın iradesinden bahsediyor. Allah'ın gücünden, Allah'ın e, istediğini yapmasından bahsediyor burada. Cüz'i iradeye baktığımız zaman dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Kehf suresi yirmi dokuzuncu ayette bak. Burada mesela resmen Allah diyor ki isteyen inkar eder, isteyen iman eder. İstediğinizi seçin ama bunların sorumluluğunu alıyorsunuz diyor. Ayetin arkasından böyle geliyor tabii ki. İnsanın sorumlu olması ile ilgili ayet. Mesela Nahl suresi doksan üçüncü ayette yapmakta olduğunuz şeylerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Sorgu ve sorumluluk aslında birbirine benzer kelimeler. Sorumluluğumuz yüzünden sorguya çekileceğiz. Sen niye böyle yaptın? Ee, neden e, bunu seçtin gibi sorular gelecek ahiret gününde. Ahiretin, ahiret gününün asıl amacı zaten insanın sorgulanıp e, mükafatlandırılması ya da cezalandırılması. Allah bize onu söylüyor ve en güzel mükafatınsa Allah'ın rızası olduğunu söylüyor. Çünkü Allah bize her şeyi vermiş.
E, bedenimizi, işte aklımızı, nefes almamızı her gün bilmem kaç bin defa nefes alıp veriyoruz. Bunu isterse bir saniyede durdurur ve biz bir anda mortanzi oluruz. İşte bunların her birisi bir nimet. Var olan nimetlerin de farkına varmak önemli. Dolayısıyla burada bu kadar nimet verdiyse Allah diyor, bunun da sorumluluğunu alıyorsunuz. Seçimlerinizde hata yaparsanız sorumluluğunu alıyorsunuz diyor. Şimdi geldik. Yanlış kader inancı çok önemli bir başlık. Gerçekten de karşımıza çok geliyor. Bir insan yapmış olduğu hataların sorumluluğunu kadere yükleyemez. Kader şu demek aslında. Allah'ın evrende yarattığı ölçü ve Allah'ın aslında her şeyi bilip takdir etmesi. Şimdi baktığımız zaman Allah her şeyi biliyorsa o zaman benim iradem yok ki diyen bir sürü insanla karşılaşıyoruz. Halbuki Allah külli iradesiyle birçok şeyi aslında gerçekten yaratmış ve düzeni oturtmuş. Sen o düzen içerisinde, yani sen şu kalemin yere düşeceğini biliyorsun. Yani resmen hani sen bırakınca yere düşeceğini biliyorsun. Yani sen, Allah şunu söylemiş bize. Ya sen kötüyü seçersen sen cezalandıracağını e, şimdiden söylemiş Allah. Kur'an-ı Kerim'de, İncil'de, Tevrat'ta, Budizm'de bile her dinde Allah demiş ki kötüyü seçersen cezalandırırsın. Yani bütün ilahi ve ilahi olmayan dinlerde bu böyle. Dolayısıyla ya hani bu kalemi bırakırsak yere düşer gibi bir gerçek bu. Yer çekimi gerçeği gibi bir gerçek. O zaman sen nasıl e, ben kötüyü seçtim, Allah kötüyü seçtirdi bana diyemezsin ki. Aslında Allah bir düzen kurmuş. E ben bıraktım düştü. Allah bıraktırmasaydı böyle bir şey olabilir mi? Yani ben kalemi e, bırakma sorumluluğu bende. Bırakmayabilirim. Bıraktığım zaman kalem kırılırsa mesela düşeceğini biliyorum. Kırılırsa Allah istemese olmazdı demek kadar saçma bir şey olur. İşte buradaki mantık şu. Allah diyor ki doğru kader inancı şudur. Kabul ettim, kendimi buldum. Tedbir kuldan, takdir Allah'tan. Yani biz elimizden geleni yapacağız. Seçimlerimizde doğruyu seçeceğiz. Ve Allah'ın söylediği, gösterdiği yolda ilerleyeceğiz. Ondan sonrası Allah'a kalmış. İşte burada yanlış kader inancı şu aslında. Kısmette ne varsa o olur. Yani ben hiçbir şey yapmıyorum. Allah verirse verir, vermezse. Kaderim böyleymiş, ne yapsam boş. Yani e, saldım çayıra, Mevlam kayıra gibi saçma sapan cümleler. Bu cümleler dini anlayışta yeri olmayan cümlelerdir. Doktora gitsem, tedavi olsam ne olacak ki? Benim kaderime bu hastalık yazılmış bir kere. Ne yapsam boş artık gibi bir cümle aslında kendi elinle şu kalemi bırakıyorsun düşüyor ve kırılıyor ya. Yani ben yer çekimi kuvvetini biliyorum. Bil, bilmeme rağmen bıraktım ve kırıldı gibi saçma sapan bir izah oluyor. Halbuki sen bu kalemi bırakmayacaksın. Çünkü onun yere düşeceğini Allah yer çekimi kanunuyla kaderde yazmış zaten. O zaman niye bırakıyorsun? İşte bu yüzden burada mesela hastalandıysak doktora gideceğiz. İşte kendimizi iyileştirmek için mücadele edeceğiz gibi önlemleri alacağız. Şimdi hemen bir sorumuz var.
Bu ayeti insanların ilmi ve iradesi ve sorumluluğu açısından açıklayınız demiş. Gerçekten biz daha önce sizin gibi nice toplumları helak ettik. Hiç düşünüp ibret alacak yok mu diye Kamer suresi elli birinci ayette demiş. Şimdi burada aslında e, cevap olarak şunu söyleyebiliriz. Dikkat edelim, daha önce sizin gibi nice toplumları helak ettik diyor. Yani insanın insanın geçmişten geçmişten ders almasını, ders çıkarmasını, özellikle Kur'an'da böyle ayetler çok var, çıkarmasını e, ve bunun gerekliliğini vurguluyor. Vurguluyor. Bu ayette bunu vurguluyor bir kere. Ve aynı zamanda bu yazılı denemede de böyle sorular geliyor. Yazılı sorularında da böyle sorular geliyor. Dikkat edelim. E ve aynı zamanda burada bir tane daha özellik var. Hiç düşünüp ibret alacak yok mu demiş. Yani aklı ve iradeyi doğru kullanmaktan bahsediyor. Aklı ve iradeyi, iradeyi e, doğru, doğru kullananları, e, kullanmaları, özür dilerim, kullanmaları e, gerektiğinden bahsediyor. Gerektiğinden e, bahsediyor diyelim. Ve burada da aslında mantığımız e, hem burada aklı kullanmak hem de bir önceki kavimlerde bir sürü ibret var diyor Allah bize. Geldik hemen yeni sorumuza. Aşağıdaki hangisi yanlış demiş. İnsan cüzi irade sahibidir. Yani sınırlı bir iradesi var. Doğru. Cüzi irade insana aittir. İnsan ne kadar özgürse o kadar sorumludur. Evet doğru. Ne kadar özgürsek o kadar yaptığımız seçimlerden sorumluyuz. İnsanın yaptıklarından sorumlu tutulmasının asıl sebebi akıl ve irade sahibi olmasıdır. Evet doğru. Çünkü aklımız var. Yani düşünme yeteneğimiz var. Aynı zamanda seçim yeteneğimiz var. Ergenlik çağına gelmiş her birey sınırsız bir özgürlüğe sahip. Böyle bir şey olabilir mi? Ya? Sınırsız bir özgürlük hiç kimsede yoktur. Allah'ta vardır sınırsız özgürlük. Dolayısıyla cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Yani insan her istediğini yapamaz bu dünyada. Zaten hani e, burada evrenin şartları açısından da biz evrende sadece bir ufacık bir noktayız. Dolayısıyla insanın her istediğini yapması sınırsız bir özgürlüğe sahip olması değil, Allah'ın sınırsız bir özgürlüğe sahip olduğu ve buna da külli irade dendiğini hatırlamamız gerekiyor. Geldik hemen yeni sorumuza. Bu bilgi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir? İnsan tercihlerinde özgürdür. Ders çalışmak, iyi kötü davranışlarda bulunmak insanın kendi iradesiyle olur. Şimdi burada bir kere insanın tercihleri, insanın iradesinden bahsediyor. O yüzden cüz'i irade diyoruz. Tüm dersler kitabımızdan ödevimiz de burada zaten. Hemen ödevimizi tekrar etmek istiyorum. Hatta sıfırdan sekize'den de e, olan arkadaşlar için ödevlerini vermek istiyorum. Sonra dersimizi noktalayacağız. Burada din dersimizde kader ve kaza inancını zaten görmüştük. Kader ve kazayı, evrensel yasalarını da işlemiştik. İnsanın iradesi ve kader sayfa iki yüz yetmiş ikiden iki yüz yetmiş üçe kadar yapmanı istiyorum. Kaderle ilgili kavramları bir sonraki dersimizde yapacağız. Tonguç Eren benim bu konu önemli, uzun bir konu çünkü. Dinamo kitabımızdan da kader ve kaza inancından Tonguç Eren benim. Aslında e, insanın iradesi ve kaderle alakalı buradaki birinci, ikinci, üçüncü testi, yani üç testi çözmeni istiyorum sayfa yirmi bire kadar. Ve aynı zamanda Tonguç'um tüm dersler kitabı olan arkadaşlar için de hemen buradan e, din kısmından, din kısmından zaten ilk testi çözersen hem kader kazayı hem de irade ve insan iradesi ve kader kavramlarını çözmüş olacaksın. İlk test ödevin ve aynı zamanda Soru Bankası onda ondan da Tonguç Elen benim. E, yine din kısmımızı açtığımız zaman burada e, kader ve evrendeki yasaları zaten görmüştük. İnsan iradesi ve kader, yani test üçü yapmanı istiyorum. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuza gelelim. Ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.